İşte burası. Yuvam. Baba evi. Yeni kiracılarını arıyor yine. Yazık. Bomboş kalmış böyle.
Hadi hadi. Hadi arayalım şu emlakçıyı. Yani senin çocukluğunun içine sindiği o duvarları bile görmek istiyorum ben.
Aşkım. Biz buraya niçin gelmiştik ya?
Şey bu ya, Fikret meselesi.
Unuttuk Fikret'i. Şu halimize bak. Evin önünde duruyoruz ama unuttuk yani. Hem şimdi ben evin içine girersem dağılırım. Önce Fikret'i halledelim. Ondan sonra gideriz ha?
Nasıl yani şimdi siz Fatih Efendi ile böyle kapı komşusu muydunuz ha?
Yiğit başlama lütfen.
Tamam tamam, önce şu Fikret Efendi'ye bir başlayayım ondan sonra.
Aa, dur dur. Elmas arıyor. Efendim Elmas? Neredeyim hiç sorma. Ya evin önündeyim biliyor musun? Evet.
Ah, bakalım bizim bu muhteşem Fatih'in Fikret'i nasıl bir tipmiş? Nasıl bir tip olacak lan? Onun gibi bıyıklı uzun boylu bir şeydir ne olacak yani? <clears throat> Biz tabii biz iki kişiydik de kayboldu. Her neyse. Fikret Bey'i görmek için gelmiştik.
Bey değil yalnız o. Hanım.
Aa, tabii. <laughs> Pardon. Peki Fikret Hanım'la görüşebilir miyiz?
Fikret ben.